Hamzaoğlu şu pantolonu yeni aldım da bir paçalarını yapacak ya.
He, yapalım. Şurada bir iğne alalım da. O pantolon kaliteliymiş ha.
He, güzel pantolon.
Ha, iyi para vermişsin buna. Kısa olsun mu emmoğlu?
Hem normal olsun bakayım. Az da az daha yukarı.
Bir dakika. Böyle nasıl?
Hem az daha kısaltalım onu.
Biraz daha kısaltalım. Tamam. Böyle.
Bakayım emmoğlu. Emmoğlu az daha kısaltabilirim onu.
Daha mı kısaltalım?
Az daha, az daha.
Etme ya, etme. Kısa olur sonra.
Yok yok.
Havuç biraz daha hepten kısaltsak.
Yok yok öyle iyi, böyle iyi.
Böyle.
Hamzaoğlu köpekleri nereden aldın?
Köpekler mi? Güzel değil mi?
Yüze bula ne dediler? Kardeş mi dediler? Ne dediler?
Ulan, ulan biri ana biri yavru. Ey.
<laughs>
<laughs> Yanlış, ya, yanlışlıkla girdim.
Ne ettin ulan ya? <laughs> Ulan bak, ulan ne ettin onu?
<laughs> Bir şey diyeyim sana, makas kaçtı. <laughs>
Uy, ya emmi sıçtı pantolonun içine ya.
Ya bir şey diyeyim sana. Bu aslında ben sana diyecektim de var ya.
Ya ha bunu...
Şş, ben sana diyecektim de bunu var ya. Şort yapalım. <laughs>
E bundan daha pantolon olmaz zaten. Et onu şort o zaman da ne yapalım?
Şort yapayım mı?
E yap onu şortta bu ne bu ne yaptın ya?
<laughs> Ama bak bak bak, bak güzelliğe bak bak bak. Bak böyle keseyim onu biraz daha.
Ee, anasının gözü ya.
Oh. Ama var ya bir şey diyeyim sana.
Bacağım kalsın ha.
Bak bak. Aslında var ya, bunu var ya yapan kişi şortluk yapmış <laughs> da yanlışlıkla oldu.
Ulan oğlum neyse. Şort aldık da ya. Bunu niye şort yaptık ya?
Neyse alırım sana bir pantolon. <laughs>
İyi, iyi de hayırlısı olsun.
<laughs>